Sinema Defterim kanalına hoş geldiniz, film başlıyor. Bu küçük kızın kulağına gelecekte ne olacağını fısıldıyorlardı. Öğretmen öğrencilerine geleceği nasıl gördüğünüzü çizin dedi. Kız da kağıdı rakamlarla doldurdu. Öğretmen ona süresinin bittiğini söyledi ve sonunda kağıdı almak zorunda kaldı. Kağıtlar elli yıl sonra açılmak üzere bir zaman kapsülüne konuldu ve gömüldü. Ama küçük kız ortadan kaybolmuştu. Öğretmen onu bir odada parmakları kanlı bir şekilde buldu. Kız yarım kalan sayıları kapıya yazmıştı ve tekrar kağıt deyip duruyordu. Kapsülün içindeki kağıtlar bu çocuğun eline geçti. Çocuk kağıttaki rakamları inceledi. Ancak hiçbir şey anlamadı. Sonra bir profesör olan meraklı babası kağıdı incelemeye başladı. Rakamlara uzun uzun baktı ve arada bir sayı dikkatini çekti. Bu sayı ona tanıdık geldi ama henüz ne anlama geldiğini anlayamadı. Sayıyı buzdolabının üstüne yazdı ve sonra parçalara ayırdı. Bununla ilgili internette araştırma yaptığında, tarih ve ölü sayısının kağıttakiyle aynı olduğunu gördü. Sonra adam kağıttaki diğer sayılara korkuyla baktı ve hepsini araştırmaya başladı. Kağıtta görüp parçaladığı her sayı bir felaketin tarihiydi. Felaketin gerçekleştiği tarihin yanında ölü sayıları da yazıyordu. Ve sonra kağıtta yazan bir sayı dikkatini çekti. Kağıda göre yarın seksen bir kişi ölecekti. Adam hemen bir bilim insanı olan meslektaşının yanına gitti ve durumu anlattı. Ancak meslektaşı adamın söylediklerine inanmadı. Bu yüzden adam araştırmaya tek başına başlamak zorunda kaldı. Küçük kızın öğretmenini buldu ve neler olduğunu öğrendi. Adam öğrenciyi görmek istedi ama öğretmen onun yıllar önce öldüğünü söyledi. Adam eve döndüğünde oğlunun bir yabancıyla konuştuğunu gördü. Hemen evden çıkıp oğlunun yanına gitti. Çocuğun elinde yabancıya ait olan siyah bir taş vardı. Akşam olduğunda adam her kanalda haberleri izledi. Felaketin gerçekleşmesini sabırsızlıkla ve korkuyla bekledi. Ama gece geçti ve hiçbir şey olmadı. Öğleden sonra oğlu adamı arayıp onu okuldan almasını istedi. Adam bütün gece haberleri izlediği için uyuyakalmıştı. Ve sonra oğlunu almaya giderken trafiğe takıldı. Arabanın navigasyonunu açtığında sağ üst köşede enlem ve boylam bilgilerini gördü. Daire içine alınmış rakamları hemen felaketin olduğu yerle ilişkilendirdi. Ve felaket tam da burada olmuştu. Adam bir polis memuruna ne olduğunu sordu. Tam da bu sırada bir uçak düşüyordu. Büyük bir hızla düşen uçak bir anda patladı ve bir felakete sebep oldu. Profesör koştu ve uçaktan yaralı bir kişiyi çıkardı ancak sonra polisler onu durdurdu. O kadar çaresizdi ki kehaneti açıkça söyledi ama kimse onu dinlemedi. Eve döndüğünde haberlerde seksen bir kişinin öldüğünü gördü. Bu da kehanetin doğruluğunu teyit ediyordu. Ertesi gün profesör kehaneti yazan öğrencinin kızını buldu ve ona annesinin kehanetinden bahsetti. Ancak kız annesi hakkında konuşmak istemiyordu. Bu yüzden hemen profesörün yanından ayrıldı. Eve geri döndüğünde profesör bir teröristin saldırı planladığına dair bir haber gördü. Hemen enlem ve boylam bilgilerine bakıp sonra haritadan yeri buldu ve bir telefon kulübesine gidip polisi aradı.
Ertesi gün metro istasyonuna gittiğinde istasyonun insanlarla dolu olduğunu gördü. Polis ona yine inanmadı ve profesör bir sonraki metro istasyonuna gitti. Orada şüpheli bir adam gördü ve onu kovalamaya başladı. Ancak polis profesörü durdurdu. Üstelik profesörün kovaladığı kişi sadece bir hırsızdı. Profesör oğlunu alıp evine geri döndü. Kapıda bugün görüştüğü kadın ve kızı bekliyordu. Kadın annesiyle ilgili neden konuşmak istemediğini anlattı. Çünkü annesi onun ölüm zamanını söylemişti. Ancak sonra profesörü bir eve getirdi. Annesinin yazdığı kehaneti incelediklerinde eksik bir şeyler olduğunu fark ettiler. Ve cevabın bu evde olduğunu düşündüler. Her odada çeşitli felaketlerin haberleri vardı. Ve profesör o anda yerde siyah bir taş gördü. Önce yatağın altında fenerle baktı ve sonra yatağı kaldırdı. Kağıtta eksik olan iki kelimeyi gördü. Diğer herkes yazıyordu ve tam o sırada bir siren sesi duydular. Profesör ve kadın hemen dışarı fırladı. Çocuklar gizemli birini görmüşlerdi ve garip sesler duyuyorlardı. Bu yüzden profesörün oğlu kornaya bastı. Tam o sırada profesör bir adam gördü. Arabadan silahını aldı ve adamın peşinden gitti. Siyahlı adam durdu ve profesör adama oğluna ne yapmak istediğini sordu. Siyahlar içerisindeki gizemli adam yavaşça arkasını döndü ve ağzını açtı. Kör edici beyaz bir ışık patlaması belirdi. Profesör gözlerini açamadı. Beyaz ışık yüzünden görüşü bulanıklaştı. Eve geldiğinde siyahlar içindeki adamın ortadan kaybolduğunu biliyordu. Kehanete göre yarın dünyanın son günüydü. O sırada kadının kızı bir resim çizdi. Profesör güneşe bakınca bir şey hatırlar gibi oldu. Daha sonra astronomik gözlem evine gitti ve daha önce gözlemlediği bir patlamaya baktı. Oluşacak süper patlama dünyayı ve dünyadaki tüm yaşamı yok edecekti. Kadın ağlayarak bir mağaraya saklanmak istediğini söyledi. Ancak profesör saklanmanın bir anlamı olmadığını biliyordu. Ama yine de kadının umutlarını kıramazdı. Eşyalarını topladılar ve gitmeye hazırlandılar. Bu sırada profesör oğlunu da o gizemli sayıları yazarken buldu. Kağıdı hemen aldı ama çocuk durmadı. Kalemi olmadığı için doğrudan parmaklarıyla masanın üstünü çizdi. Profesör oğlunu sarstı ama çocuğun ne yaptığına dair hiçbir fikri yoktu. Profesör hemen okula gitti. elli yıl önce kehaneti yazan kızın oyduğu kapıyı buldu. Ama kapı çoktan boyanmıştı. Profesör yazının halen orada olduğunu umarak kapıyı söktü. Bu felaket herkesi yok edecekti. Bu yüzden kapıda yazan enlem ve boylamlar yaşamak için bir şans yaratabilirdi. Ancak kadın oradan koşarak uzaklaştı. Kızını ve profesörün oğlunu aldı ve bir mağaraya sığınmak için oradan ayrıldı. Profesörün yoğun çabasından sonra nihayet kapının üzerindeki sayılar ortaya çıktı. Ancak profesör dışarı çıktığında artık kadının ve çocukların orada olmadığını gördü. Kadının cep telefonunun sinyali de kesilmişti. Kadın arabasına yakıt almak için bir benzin istasyonunda durdu. Çocuk arabadan inip babasını aradı. Kadın bunu görünce hemen telefonu aldı ve mağaraya sığınma konusunda ısrar etti. Çığlık çığlığa bağırırken bir anda kulübedeki siyah taşı fark etti. Arkasını döndüğünde arabasının siyahlı adam tarafından ele geçirildiğini gördü. Bu yüzden başka bir arabaya bindi ve adamın peşine düştü. Ancak bir kamyon çarptı. Profesör olay yerine geldiğinde kadın ölmüştü.
Profesör gizemli eve geldi. Yerde ormanın derinliklerine giden bir dizi tekerlek izi buldu. İzi takip ettiğinde siyahlı adamı buldu. Oğlunu hemen ona vermesi için siyahlı adamı tehdit etti. Tam bunu yaparken küçük çocuk geldi ve gizemli adamın aslında onları koruduğunu söyledi. Tam bu sırada bulutları bir ışık deldi ve bir uzaylı gemisi yavaşça ortaya çıktı. Bu siyahlı adamlar aslında başka bir gezegene aitti. Çocuk babasını da gemiye bindirmek istedi. Ancak siyahlı adam onu durdurdu çünkü sadece seçilmiş kişiler binebilirdi. Profesör çocukları gemiye yönlendirdi. Siyahlı adamların görünüşü bir anda değişti ve çocukları gemiye doğru çektiler. Ve böylece dünyadan uzaklaştılar. Profesör üzüntüyle yere yığıldı ve sonra arabasına bindi. Gökyüzünün rengi değişmişti. Uzun zamandır görmediği ailesinin yanına gitti ve onlara sarıldı. Bir anda büyük bir patlama oldu ve dünyanın sonu geldi. İşte böylece bu ilgi çekici filmimiz burada sona erdi. Filmi sevdiyseniz Sinema Defterim kanalını takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.